Çok sıkıldım. Zeza'ya de gelsin. Dedi. Alo.
Alo.
Sen de gel, çok sıkıldım. Ben gel hadi.
Aa, geleyim, ben de evde çok sıkılmıştım. Hemen geliyorum, tamam mı canım?
Tamam, hadi görüşürüz.
Din don, din don.
Hoş geldin.
Aa, hoş bulduk. Merhabalar, çok özlemişim sizi.
<laughs>
Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
İyiyiz.
Aa, bebeğiniz mi bu?
Evet, bebeğimiz biraz yatacağız. Bebeğim sizle oynamak istedi.
Ay, benle mi oynamak istedi? Canım benim. Çok tatlıymış. Adı neymiş bunun?
Mor bebek.
Mor bebek. Aa, çok çok güzelmiş. Bakın gözleri de masmaviymiş.
Evet.
Harikaymış.
Elleri de pembe pembe.
Bakayım. Aa, elleri de pembe. Bir de kanatları varmış. Çok tatlıymış.
Evet, çok tatlı.
Aa, evet, arı gibi.
Kıyakları da var.
Birazcık oynayayım mı? Şöyle zıplatayım biraz.
Evet, aynen.
Hoplatayım, zıplatayım.
Bu ne? Bu ne?
Bu da böyle şeymiş, kolye.
Evet, kolye.
Evet. Hoppa, çok tatlıymış.
Al.
Hoppa.
Var
<laughs> Çok gülüyormuş. Aa, çok tatlıymış ya.
Ben de. Ben de. Ben de.
Al sen de sev. Ay yavaş yavaş yavaş. Annesi yavaş ağlayacak. Yavaş ağlamasın.
Ay,
Bak şöyle yavaş yavaş. Annesi hırpalamadan. Hoppa. Ay tatlım benim, tatlım benim.
Ama yapamıyorum.
Ay tatlım benim. Yap bakayım.
Ben de. Ay tatlım benim.
Ay bu da şarkı mı söylüyor bu?
Evet.
Bakayım. Aa, evet. Söyleyelim mi?
Evet.
Bir kelebek olsam keşke, rengarenk bir kelebek. Uçsam süzülsem kırlarda, çiçeklerin arasında. Uçsam uçsam süzülsem, rüzgarı arkama alsam.
Basta, basta.
Bir kelebek olsam keşke, rengarenk bir kelebek. Uçsam süzülsem kırlarda, çiçeklerin arasında. Uçsam uçsam süzülsem, rüzgarı ardıma alsam, en uzak tepedeki kırmızı çiçeğe ulaşsam. Böyle şarkı söylüyormuş ya, çok tatlıymış. Aa, uykusu geldi galiba bunun annesi. Bunu uyutalım. Şarkı söyleyince çok yoruldu.
Evet. Yok, yok sonra da öyle.
Hadi bebeğim. Nasıl dursun?
Sonra çıkarsın.
Kapatma ama üşürse ne olacak?
Yok, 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 üşümez. Üstüne giydirdim zaten ben.
Tamam. Tulum mu giydirdin?
Evet, suyum.
O zaman sallayalım ama bu yastık şöyle. Ay çok çay istedim canım, bana bir çay koyar mısın?
Tamam. Ay!
Şekersiz olmuş bu. Bir tane şeker atar mısınız?
Tamam, buyurun. Tamam. Fıstık vereyim mi?
Evet evet lütfen.
Harika olmuş çayınız da. Aa, benim gitmem lazım. Eve çok geç kaldım. Alın bebeğinizi. Ben gideyim, sonra yine gelirim, olur mu?
Hayır.
Hadi hoşça kalın.
Hoşça kal dedim.
Hoşça kal.
Hoşça kalın. Yine sonra bize gelin geri ve kızınızı getirin.
Tamam, getiririm. Hoşça kalın.
Kızı o baston bir tane babasını getirdi baston orada.
Tamam, bunu da getiririm.
Baston. Baston anne.